İki. Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konu ve konusu şu şekilde. beş bire gireceğiz maça ve e, hepimiz sadece tabanca oynayacağız. Tabancadan kastım klasik değil. Klasik, Shorty, e, Frenzy, Ghost ve Sheriff. Bunlar dışında herhangi bir şey oynamak yok. E, konsept bu şekilde. Umarım eğlenirsiniz. İyi eğlenceler ve iyi seyirler diliyorum. Evet, başlıyoruz. Ben klasik oynarım aga.
Getir bir, getir bir tokuşturalım.
Benim
Tokuştur, tokuştur, tokuştur.
neyi?
Bunu.
<laughs> İki. İnfosu var mı?
Nine. Ee, base'de var.
Geri dön.
Aa, sıkmadı.
Nerede la?
Kanka alırsın ya. Şuradaydı. Siz ne yapıyorsun oğlum?
Çatıda değil lan orada.
Adam kuruyor bizim Eren hala. Oho. Reis, bu adam Gekko değil. Kankuşunu gönderip kurduramaz yani. Bu adam kendi kuruyor. Aha, duydun sesini.
Duydum. Bizim base'de. E yap oraya.
Ya yap.
Eşek.
Ee, arkadaşlardan biri Shorty, biri Şerif, biri Ghost. Sen ne çektin? Bir tane daha Şerif.
Benim Q, benim Q'm var. Benim Q'm var.
Q da tabanca sayılır. Kabul. O da Şerif'in çantası.
Yok yok, al onu sen, ben short oynayacağım.
Ben frenizi çekmeye karar verdim.
Tamam, sağ ol.
Ben klasikte takılıyorum abi.
Vollama iki dakika. Ya da volla beraber kalkalım.
Yine buradalar galiba.
Kaç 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 öte kaç öte kaç öte.
Oha, kalabalık bura. Ace.
Ace diyorlar. Bir şey alsam ay.
Gel burada.
Orada var bir tane.
Hızlı gel lan.
Ya gel artık şuraya hadi ya. Şu Ace'i at, şurada var bir tane. Diğeri de orada.
O da orada. Aa burada burada.
Dur can ver. Ya yapma be.
Pışt. Ona da vurmuşum biliyor musun? Hayır, ona da elli beş vurmuşum.
Devam ediyoruz.
Çok güzel oynuyorum orayı.
Burada bir tane Spectre var ama dediğimiz gibi yasak çek, silah çekmek yasak. Spectre'ı dışarı atıyoruz.
Nasıl çaldım elini köpek.
<laughs>
Şerefsiz. Orada keşke ölseydim var ya.
Oğlum bilerek bir adam önüne atladım, şöyle bir sağ sol yaptım, vuramadı enayi.
Nerede Rüzgar? Rüzgar. Buldu kendini. <laughs> Hadi hadi hadi. Ben Eren'i...
Vuruşun güzelliğini.
Eren kankacığım orada kimse yok.
Oha.
Bırak artık shift'i.
Lan burada burada. Şurada bir yerdeydi.
Ya şaka.
Eren şu adamı artık arkalayıp vurur musun? Eren rakibe korku, dosta korku, düşmana güven verirken. Evet.
Oğlum vurmuyor lan bu silah. Bu niye böyle? Ne bileyim, sadece neden Marshall değil de sadece tabanca.
Flawless.
Ya olay işte zaten olayın zorluğu burada geliyor. Herhangi bir silah değil böyle Phantom'dır, Guardian'dır, Stinger'dır gibi hani basit silahlar değil.
Ben buraya şerif atacağım kendim için, onu al.
Tabanca abi. Doldurun abi yanınıza bir sürü tabanca atın. Mermisi bitene kadar tarayın yani. Bak ben burada şu an yapıyorum kendime bir
Ego, yenge, klasik.
stok yapıyorum kendime. Klasik mi istiyorsun? Dur klasik hemen stoktan verelim. Evet arkadaşlar ben yine stoğumu yapayım.
Karşı tokli, toksiklerse ben şey maçı alırım bu arada, vandalımı alırım.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bir anda Odin çekmemiz yok mu?
<laughs> Üç kişi karşıladık lan adamı. Ya hayır ya.
Vur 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 vur.
Vur vur vur. <laughs>
Evet.
Rüzgar önümüze de bir tane düşsene tekrar.
Kanka bloklama.
Ya ben de avradım.
elli beş.
Kaç kaç kaç. Kaç abi kaç.
Allah cezanı versin. O nasıl?
Ya zor abi zor. Gerçekten çok zor. Gel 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 buraya. Buraya birkaç kişi çıkalım aynı anda. Gelin. Burada toplu karşılayalım adamları. Kutunun üzerine gel.
Bu duvar biz...
Selamünaleyküm dedi burada.
Ya. Berat oraya neon geliyor.
Bir düşman kaldı.
Sol neon.
Abi adam da vandal olduğu için şu an avantajlı ama ya. Burada da bir sürü vandal var. Bunları çöpe atacağız.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Sol sol o zaman.
Atalım çöpe abi.
Şimdi ben T P'ye gireceğim çünkü burada değiller ama T P'ye girmeden önce oraya birkaç tane yedek atmam lazım.
T P'nin içini yedekle doldurun arkadaşlar, öyle girin. Bir tane daha yedek gönderiyorum T P içine. Bir tane daha göndereceğim, bir dakika. Tamam, bir tane de kendim alıp geliyorum. Kullanabilirsiniz istediğiniz.
Tamam. Bunun mermisi bitmiş. Oğlum mermilerini ne ara bitirdiniz? Bunları ben yeni getirmiştim ya.
<laughs> Hepsini ben kullandım.
Kalk lan.
Teşekkür ederim.
Ya hayır hayır işte. Tabanca olmak zorunda olduğu için elime vandal gelince çıkmak zorunda kalıyorum. Patladı ki.
Gözünü s**eyim.
Neyse.
Patlasın.
Lan. Oğlum güzel ya. İçeriye ne hangi şerif attıysam hepsinin mermisini bitirmiş. Hasta manyak ya. Şerifleri şurada var bak. Evet. Seni orada bırakıyorum. <laughs>
Oğlum bari E'ye atsaydım oraya.
Atma mı dedik? At. Aaa, tamam gel. Zor ya. Gerçekten zor bu tabanca işleri. <laughs> on yedi kill ne ara oldu? Oğlum sen hasta mısın? on yedi kill ne?
Oğlum ikinci ismi kaçırdım ben. Biliyorsun canım benim, Şerif oynamayı seviyorum ben.
Evet arkadaşlar. Tabancayla <laughs> mutlu ve huzurlu anlar yaşıyoruz tüm takım olarak.
Eğlenceli ha bu arada. Arada bunu video içeriği değil de normal hayatımızda da yapalım.
Sadece bıçak hadi.
O, yo, o kadar da değil. Gerçi olabilir.
O olmaz aga.
Bıçak aldık.
Olmaz aga. Ve bu adamları işin garibi hala bizim sadece çok saygısızlar ya. Biz burada sadece silah şey çekiyoruz, tabanca çekiyoruz. Adamlar bizi vandalla tarıyor yani.
Oğlum bu ne lan? İçeriye girmeyin.
Ayıp yani. İnsan der ki bunlar zaten adamı zorla vurdum ya. Ay bizi de kör ettin ayol. Koş Rene koş koş.
Bıçak atalım mı ona?
<laughs>
Taraf değiştirmeden önce son.
Yani karşı takım biraz şey yani garip. Evet arkadaşlar, elime vandal gelmiş. Hemen hemen dışarıya atıyorum onu. Arkam tabanca roundunu aldık ki kaybetmedik.
Taba bas bakayım, almış mıyız?
Nasıl yani? Senin yüzünden kaybettik işte.
yirmi iki kilim var lan benim.
En azından şu an şartlar eşit. Hadi devam edelim. Bizi bot sandılar galiba. Arkadaşlar pingim çıkıyor benim. Gördüğünüz gibi. Oğlum bu nasıl bir smoke lan? Nerede olduğumu şaşırdım lan. Gördüğünüz gibi kolaydı arkadaşlar. Tabanca roundları böyle bizim gibi sadece tabanca oynayanlar için kolay oluyor. Evet, tabancadan devam ediyoruz o zaman. Şerife geçiyoruz arkadaşlar. Klasiği de fırlatıyoruz dışarı. Bir aga gir gir. Oğlum bu ne lan? Her yerde duvar mı var, abidik gubidik şeyler var.
Lan Omen arkada.
Gel gel dön. Onunla oynama, dön. İşte bu yüzden dedim oynama diye ya.
Of.
Bela mı atıyoruz, gel hadi.
Yok atamıyoruz. Çaldı gene birileri.
Neyse.
Ananı.
Evet, şunu bitirelim. Ben gel işte. Lazım.
Ben ulti açıyorum ya.
Tabii canım, o da bir seçenek yani, yetenek bir anda daha şey. Güzel. Ama otuz iki saniyem var. Bence çatışma. Çıkarsan vurur seni, gel.
Teşekkür ederim. Ben arkayı...
Ejderhaymış lan köpek.
Gel gel gel, B'de B'de. Ay A'da. Ne B'si ya? Helal.
Yani yetenek var dediniz, ulti açtım arkadaşlar, yani şey yapmayın.
Buraya atıyorum mesela şu an.
Ya yakına gelmiş.
Gelmiş bile. Niye söylemiyorsunuz? <laughs> Aha geldi. Almadı. Almadı. yüz on vurdum.
Abi
Silahlarımızı neden almadı? Çünkü o da sadece
Ya elli beş vurdum.
on.
tabanca oynuyor bizim gibi. Cenaze onun, onu vur. Vur onu. Sıfır mermiliğimi <laughs> almış bu arada. Yem elinde.
<laughs> Benim ya.
Sıfır mermiliğim.
Burada beni vurmak için bekliyor sırada. Beni burada mahvedecekler arkadaşlar. Arkadaşlar bana burada hiç güzel şeyler olmayacak. Şuna bak ya.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan
yüz bir.
<laughs>
savunucular kazandı.
Amına amına kod.
Evet arkadaşlar, oyunu kaybettik ama en azından yedi el alabildik ve karşı takım sürekli üzerimize karşı Vandal gibi silahlarla oynadığı için gerçekten de çok zor oldu ama biz çok eğlendik açıkçası gerçekten de. Ee, bana kalırsa yani bu hani e, zaten lose olacağı bir takım belliydi çünkü Smurf hesaplarla girmedik. Kendi hesabımızda bizim M M R'ımıza uyan kişilerle eşleştik. Yani daha çok hani e, Gold Plat diye arasıyla oynadık. Öyle bir durum söz konusu. O yüzden hani çok da bir şey yapamadık dersem yalan olmaz. Eğer demir hesaplarda girip yapmış olsaydık win alabilirdik belki ama kendi hesaplarımızda yaptığımız için bu şekilde oldu. Ee, belki bir gün Smurf hesaplarla bu şeyi e, challenge'ı tekrar yaparız. Umarım keyif almışsınızdır. Skor tablosunu da hemen şöyle göstereyim. Zaten takımın komple sonuncu olmuşuz hepimiz yani. Ee, on birde asist yapmışım ben garip bir şekilde. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın.